Çok yüklenmişsin kendine. Yükün pek ağır ha Osman'ım. Yarınki toyun yükü müdür bu?
Yüküm ağır ya. Yüküm ağır. Yolum uzun bala. Ama ne zaman yanına gelsem, ne zaman buraya gelsem yüküm falan kalmaz. Kendimi hep iyi hissederim.
Keşke daha çok faydam dokunabileydi. Ha bak bugün bir hayalimiz daha gerçek olur Kara Osman.
Neymiş o?
Kızların sabah beri aşhanede sana aş hazırlarlar.
Hakikaten mi? Bana maş yaparlar.
Ya başka kime olacak? Atalarına babalarına sofra kurarlar. Hem de yarışarak.
Oy.
Ne çok kurardık hayal.
Ya bala. İmkansız dediklerimizin hepsi bir bir gerçek olur ha. Sen bana derdin. Kul kurar, kader güler derdin. Değil mi? Hatırlar mısın?
He ya, demiştim. Bir görsen Osman. Onlar neşe içinde ederken ne şükürler ettim.
Ya, şimdi hayallerimiz gerçek olur. Sen bana karşı çıktıydın. Bir yara için benden vazgeçmek istediydin, hatırladın mı? Ha? Sana dediydim, kızımız olacak, evlatlarımız olacak, nesillerimiz büyüyecek dediydim. Bak görür müsün? Şimdi bize aşlar yaparlar. Şükürler olsun.
İyi ki Osman.
İyi ki ya.